El almaya başladıklarımızdan. Kısmetse sekiz dokuz gün sonra eğer korkmazsa bir festival yapar. Dayak yiyeceğini anlarsa yapmaz. Ve evlat da öyle. Eğer dayak yiyeceğini anlamazsa götüreceğim. Dayak yiyeceğini anlarsa bu da gitmez. Bu da aynı. Sadece kanatları dikilecek. Bu da festivale. dokuz gün sonra, ay sonuna. Bu evlat da aynı. dokuz gün sonra festivale tam hazır. Dinlenme modundalar hepsi de. Bu Kamboç. Buna yükleme yapılıyor. Hazır olunca Allah'ın izniyle bu da gidecek. Bu tibili. Hazır. dokuz gün sonra. Bu da korkmazsa bu da gidecek. Bu üç taş çilek. Ona da yükleme yapılıyor. Bu beş binlik patçının oğlu. Buna da yüklemeye başladık. Ufak ufak. Bu tavuk Allah izin verirse ay sonu. Bu da bir girecek. Taş dengi civcivle. Bunu seviyorum. Renginden dolayı tavuk gibi ya. Belki kaçarken de yoz gibi olur. Civciv olacak. Civciv olursa bu da taş dengine girecek. Bunda sağ arka parmağında bir sorun var. Bu da hazır. Rezza. Bunu da seviyorum yavru. Allah izin verirse bu da ay sonu. Artık hangisi o gün formunda hissettirirse onları götüreceğiz. Bu benim en sevdiklerimden. Anne tayı, baba anakonda. iki bin yüz dolara sattığımın oğlu bu. Bir hırıltısı var. Eğer geçerse bu da hazır. Bu da dinleniyor.
Bu evlat da Babatay'ın oğlu. O keratayı da çalar. Oğlum benim kısmetse bu da gidecek ay sonuna. Bunlar satılmazlarsa, sağlıkları yerinde olursa hepsi ay sonu gidecek. Hepsi taze yavru. Bir tanesi düzlek. Bu arkadaş da Karamama'nın en beğendiğim ve kendim ayırdığım tek oğlu. Diğerlerini sattım zaten. Bunu da yüklemeye başladım. Horozun neşesi, sağlığı, bedeni hazır. Bir eksiğimiz yok.